Küçüklüğümden beri fen bilimleri alanlarına yatkınlığım, sağlık alanında çalışma isteğim beni en yakın sağlık danışmanlığı olan eczacılık mesleğine yöneltti. Tercih etmek için araştırma yaptığımda gerek çok farklı alanlardan eğitim alınması, gerekse uygulamalı eğitimlerinin yoğun olması benim bu bölümü seçmemde çok etkili oldu. Dünyanın en saygın ve en eski mesleklerinden birinin adayı olma heyecanını şimdiden üzerimde taşıyorum. İnönü Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en önemli etkenlerden biri büyük ve yeşil bir kampüsünün olması. Hatta bu özelliğiyle üniversitemiz dünyada üç yüz kırkıncı sıraya yükselmiştir. Ayrıca kampüsümüz ve çevresinde bulunan yurt ve ev imkanları barınma ihtiyacımızı çok rahat bir şekilde karşılamaktadır. Ben de fakültemize yürüyerek üç dakikalık mesafede bulunan K Y K yurdunda konaklamaktayım. Ayrıca fakültemizde ve civarlarında uygun ve kaliteli yemek imkanlarımız bulunmaktadır. Bunların yanında kampüsümüzde bulunan yürüme ve bisiklet yolları, kapalı açık yüzme havuzları, tenis kortları ve çeşitli turnuvalar bizim güzel zaman geçirmemizi sağlamaktadır. Tüm bu sosyal imkanlar benim İnönü Üniversitesi Eczacılık Fakültesini tercih etmemde etkili oldu. Mezun olduktan sonra endüstri eczacılığı yapmak istiyorum. Endüstri eczacılığı için gerekli olan laboratuvar yetkinliği ve araştırma geliştirme hevesi fakültemin bana önemli kazanımları arasında yer almaktadır. İnönü Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak çok donanımlı bir binamız olmasının avantajlarından faydalanmaktayız. Fakültemizde kendi ilgi alanlarımıza göre çeşitli öğrenci toplulukları bulunmaktadır. Bizim de kendi kurduğumuz bir müzik grubumuz var. Ben de bu grubun kemanistliğini üstleniyorum. Ayrıca temsilcisi olduğum Türk Eczacılar Birliği Gençlik Komisyonu ve Malatya Eczacı Odası Gençlik Komisyonu gibi çeşitli ve aktif öğrenci komisyonlarımız da bulunmaktadır. Bunlar diğer fakültelerdeki arkadaşlarımızla iletişimde olmamızı, konferanslar ve eğitimler düzenlememize olanak sağlamaktadır. Fakültemiz gerek yetkin ve samimi kadrosuyla, gerekse sosyalliğiyle hepimizi kucaklamaktadır. Burada olduğum için çok mutluyum ve arkadaşlarımızı da aramızda görmekten çok mutluluk duyacağım. Sizler de kaliteli bir eğitim almak ve aynı zamanda sosyal bir öğrencilik hayatı yaşamak istiyorsanız buraya gelmelisiniz. İnönülü olmak ayrıcalıktır. Sizleri buraya bekliyoruz.